Merhaba arkadaşlar. Battlefield altıda yere çömeldiğinizde X, X tuşuna bastığınızda elindeki silahı bırakıp kaynak makinesini veya başka bir şey elinize alıyorsa onu değiştirmenin yolu da hemen göstereyim. Şurada gördüğünüz X'leri, C'leri X yapacaksınız. Şu şekilde ayarladığınızda o problem geçecek. C'ye geçecek. Menüden videoyu durdurarak izleyebilirsiniz. Bakın, şunu X yapıyorsunuz. Bunu X yapıyorsunuz. Ve ondan sonra o çömeldiğinizde silahını bırakmıyor. Aynı silahı tutuyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.